Herkese yeniden merhabalar. Ben Deniz, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bana çok sorulan sorular, hani bana çok sorulan ve istenen videolardan birini çekeceğim. Sonunda artık sınav bittiğine göre çekebilirim. Bugün Türkçe hakkında konuşacağız. Ee, nasıl işte otuzlara çıktım, nasıl otuzlarda kalınır. Ee, öyle bir video çekmek istedim. Ee, kitapları da ayırdım. Soru bank, işte Türkçe Soru Bankası, paragraf ve e, deneme olarak üç ayrı başlığa ayırdım ve kitap önerisi de yapacağım. Dilerseniz hemen geçelim. Evet, öncelikle YouTube'dan kanal tavsiyesi vereceğim. Ben e, benim hocam Kadir Gümüş'ten öğrendim ilk başta. Sonra Rüştü Hoca izliyordum. Tek bu ikisini izledim. Başka bir kanal izlemedim. Tonguç'a hiç bakmadım. Sadece genel tekrarlarına bakmıştım. Hani oluyordu ya sınava yakın. Ama hiç onu izlemedim. Yani bu iki kanalı öneririm. Kanal olarak Tong, e, ay Tonguç diyorum. E, Rüştü Hoca ile Kadir Gümüş öneririm iki kanalı. Türkçenizi geliştirmek için öncelikle kitap okumayı sevmeniz, kitap okumanız lazım. E, her gün hani bir saat de olsa, yarım saat de olsa okumanızı öneririm. Çünkü ne kadar çok çalışır, çalışsın, çalışırsanız çalışın olmuyor. Kitap okumak çok önemli. E, Türkçe, İngilizce olsun fark etmez. E, ve şu an herhalde konuları öğrenme aşamasındasınızdır hani. Konularınız bitince asla bırakmayın bu arada. Hani deneme olsun, paragrafı zaten bırakmayın son böyle seri denemelere kadar. Ama asla bırakmayın çünkü çok nankör bir ders, unutuluyor yani. Hele hele yazım kuralları falan. Hep tekrar edin. Zaten kolay bir ders olduğu için hani hep tekrar ede ede unutmazsınız. Şimdi e, çözdüğüm kaynaklara geçeceğim. Evet. Şimdi şunlar deneme. Evet, öncelikle paragraflarla başlamak istedim. E, bu arada hepsi, yani şöyle elimde birkaçı, e, hepsini buraya koymadım. Yani hepsini önermiyorum. O yüzden tüm bitirdiklerimi almadım. Ama burada olmayıp attıklarımdan paragrafın şifresi vardı. Mavi bir kitap. Onu atmışım maalesef. Onu da öneririm. Şimdi ilk olarak kolaydan zora gideceğim bu kaynaklar arasında. Bu paragrafik bence biraz basit. Ama uzun soruları vardı herhalde. Aynen. Bu kitabı alabilirsiniz. Ben bunu çözmüştüm. Bundan sonra zaten klasik herkesin çözdüğü paragraf hız işte. Bu da güzel. Ee, buna cidden çok bayıldım. Bu kitap çok güzel. Bunu çözmeden bence girmeyin. Soruları o kadar iyi ki hem böyle şeyleri var. Nasıl diyeyim? İşte sözcükte anlamı ayrı şeyler koymuş. Cümlede anlamı, paragrafta anlamı ve jet paragraf testleri var. Sonra da jet paragraf denemeleri var. Aynı sınav gibiydi. Ben bunu çok beğendim. Bunu kesin çözün sınavdan önce.
Evet, son olarak da bu üç dört beşin yirmi beşli paragraf denemesi. Bunu maalesef bitiremedim. Yani yarısından bir tık azı kaldı. Sınava yakın aldığım için maalesef bilmiyordum bunu almayı, yani almadım. Çok geç aldım. O yüzden maalesef bu bitmedi. Ama bu da çok güzeldi. E, hele hele sınav gibi, çünkü hem çok uzun hem de her konudan yapmışlar. İşte ne bileyim, felsefe metinli olsun, anlatım teknikleri fazla olan, bilimsel, işte edebi falan her konudan var. O yüzden bu ikisini kesinlikle öneririm ama eğer seviyem benim o kadar çok düşük değil, hani ben yeni başlamadım, hani ortayım diyorsanız bunu ikisini çözmenize çok gerek yok. Bu biraz başlangıç için. Bunlar orta. Evet, paragraflar böyleydi. Bir de paragrafın şifresi işte mavi olan. Diğerini çözmedim. Evet, gelelim Türkçe soru bankalarına. Zaten bunların içinde de paragraf oluyor ama bitir, cidden bitmiyor bunlar paragrafları. Şimdi çözdüklerime gelirsek ben önce şunu çözmüştüm. Limit'in. Limit'in bu Türkçe soru bankası. Cidden o kadar güzel ki soruları. Tam yeni nesil. Ben bunu ama iki bin yirmide almıştım. O yüzden bitmediği için devam etmiştim. Ee, ona rağmen çok güzel yani, eski biraz. Hani iki bin yirmi bir değil. Ama çok beğendim. Bunu öneririm kesinlikle. Daha sonra asıl dil bilgimi fullet, fulleten, yani fulletmeme yardımcı olan bu kitap. Dil bilgisi Soru Bankası Limit'in. Aşırı güzel. E, fiyatı kırk üç liraymış ama bilmiyorum yani her yerde farklı oluyor yayın evleri falan. O yüzden fiyatı hiç girmiyorum bu videoda. Daha sonra üç dört beşin bu Türkçe Soru Bankası. Bu da çok memnun kalmıştım. Zaten bu önerdiğim tüm kitapları çözdüm ve hani, e, bana faydası olan, yani daha burada göstermediklerim de var ama onları pek beğenmediğim için önermiyorum. O yüzden gönlünüz ferah olsun. Yani tam böyle beğendiklerim ve hani size katkısı olacak kitapları öneriyorum. Evet, biraz acemi oldu bu video. Cidden hiç böyle bir video çekmediğim için. Bunun İngilizcesini de çekmek istiyorum bu arada. Neyse. Soru bankaları da böyle. Şimdi de asıl en önemli olan, e, denemelere geçeceğim. Ben denemelere biraz erken başlamıştım. Zaten videolarımı izliyorsanız görmüşsünüzdür. Çünkü benim zaten ben mezun bıraktığım için Türkçem iyiydi zaten. Hani, e, sınavda bir talihsizlik yaşadığım için, hani yetiştiremediğim için pek şey olmadı ama Türkçem iyi olduğu için ben çok konu çalışmadım. Direkt hani direkt soru çözmeye, hemen deneme yapmaya başladığım için vaktim olduğu için ben de denemeleri hızlı başlamıştım.
Bu arada arkadaşlar e, söylemeyi unutmuşum. Çünkü atmıştım. Geçen sene iki bin yirmi yılında üç dört beşin Türkçe denemesini de çözmüştüm.
Ama sırasıyla size göstereceğim hangi sırayla çözdüklerimi.
Ama e, onu da öneririm yani. Burada unutmuşum söylemeyi.
Bunları çözdüm. Öncelikle bu kafa denginin on beş denemesini çözdüm. Biraz basit zaten bu. Bununla başlayabilirsiniz. Daha sonra bu bana paraftan geldiği için bunu hemen geçmiştim. Aslında bundan sonra işte üç D'dir çözebilirdim ama elimde bu vardı. Paraf'ın on beş denemesini çözmüştüm. Hepsinin çözümü var, evet. Hepsinin çözümü var bu arada. Bu da çok güzel bir kitap. Gerçekten hani biliyorsunuz Türkçe'de artık böyle şeyler çıkıyor. Nasıl diyeyim?
Bazı yeni nesil kelimeler oluyor ve hani okusanız da biraz zorlanıyorsunuz o kelimeyi bilmezseniz. O, o onun açısından bu kitapta bayağı bilmediğim kelime olmuştu ve çok iyi olmuştu. Öğrenmiştim. O yüzden bu kitabı da öneririm. Bundan sonra ben üç D'ye geçmiştim. Sınava yakın bunu aldım. üç D'nin bu, ay çok parlıyor. Simülasyon denemeleri on tane. Kolay, orta, zor diye gidiyor. Ee, tam sınav gibi. Çok yeni nesil soruları var, uzun uzun. Buna çok, bundan çok memnun kalmıştım. Yani bunu da öneririm. Bence bunu kesinlikle çözün. Evet, gelelim son denememe ve cidden pişmanlık. Apotemi'nin bu on beş Türk denemesi. Ee, bu arada şeyi de almanızı önermem. Karekök'ün on beşli miydi? Karekök'ün denemesini de almıştım ben. Ama hiç memnun kalmadım. Hiç yeni nesil değil. Ve soruları çok kısa kısa. Güneş çok gidip geliyor. Allah'ım niye bu saatte video çekiyorsun? Neyse. Ee, Apotemi de bence öyle. Hiç yeni nesil gibi değil. Çok kısaydı ve çok zorlamışlar. Ama elim aldığım için artık el mahkum çözdüm. Bitmedi tabii bu. on üçüncü denemede kalmışım. on beşteydi herhalde. Evet. Ee, çok zorlamak istiyorsanız kendinizi alın ama çok da gerek yok buna. Yani üç D, üç D ve şu paraf bence yeter. Kafa dengi de tabii güzel. Öyle. Evet, diyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, şu an videoyu çok spontane çektiğim için ne diyeceğimi düşünmedim ve hani o yüzden eksik bir şey demiş olabilirim. O yüzden umarım böyle bir şey olmamıştır. Yani neyse. Ee, sormak istediklerinizi sorabilirsiniz videonun altına. Benden çekmek konuşamıyorum. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa da yorumlarda belirtin. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Peace out. <laughs>